Efendim baba? Hız Ali. Oğlum bugün o konuştuğumuz şeyle ilgili kimseye bir şey anlatmadın değil mi? Hangi şeyi? Arabada konuştuğumuz konu. Hangi konuyu? Baba? Oğlum dedim ya anan başkalarıyla ortalıkta gezmesin. Sen de hani baba kıskanıyor musun diye söyledin ya. Sen ne cevap verdin? Telefonun hoparlörü açık mı konuşuyorsun benim akılsız oğlum? Kıskandın mı beni? Ceylan, bu saatten sonra ne kıskanması? Saat 9 daha, geç sayılmaz. Ben sizi aramadım, siz de benimle konuşmadınız tamam mı? Hmm, Meryem o yüzden bugün beni baş göz etmeye çalıştı. Kiminle? Ünal'la. Oha! O saygısız oğluna katılıyorum. Meryem'e de katılıyor musun? ona birazdan katılacağım. Herkes kendi işine baksın kendi işine.